Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir YouTube videosuyla tekrar karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere bilgisayardan değil de mobilden oynuyoruz. Bugün sizlerle PUBG Mobile'a başladığımız gibi değişik bir video yapacağım. Arkadaşlar ne Steam ne Epic Games onlar değil artık mobilden de birkaç video, yani hem bilgisayardan hem mobilden videolar atacağım. Karışık serisi olarak ilerleyecek. Bugün hesabımı göstermek için sizlere de ufak tefek hani bilgi vermek, nasıl diyeyim, PUBG Mobile oyuncuları illaki vardır aralarınızda. O şekilde bir küçük bir video hazırlamak istedim. Hemen şöyle hani profil yerime geldiğinde şurada ID'm var. Tabi istek atmak isteyenler ID'yi hemen kopyala yapıştır yapabilirler. Kendi kopyala yapıştır demişim. <laughs> ID'yi alıp o şekilde ilerletebilirler arkadaşlar. Hemen şuradan hazine bölümüne girelim. Kıyafetlerimize ben pek bir şey anlamam. Ama genelde gördüğünüz üzere Royal Pass açtığım için geldi bunların çoğu şey. Royal Pass açtığım kıyafetleri konuşamadım. Şöyle kısa bir şekilde ben sizlere göstereyim. Ben pek anlamıyorum bunları ama size bir göstereyim. Şöyle bu şekilde kasklarımız var. Valla bu kaskı şans eseri çıkarttım. Gerçekten şans konuşamadım. Şans eseri çıkarttım. 10 UC'ye falan çıktı bu. Bu şekilde görüyorsunuz. Zaten çoğu sezon şeyleri. Bu şekilde geldiğimiz zaman başlıklarımıza, saçlarımıza şu şekilde yavaş bir şekilde gösteriyorum. Siz de ayrıntılı izlemek isterseniz videonun hızını düşürerekten bakabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Gözlüklerimize gelince sıradan gözlükler hep sezon, yani şu üstlerde yazıyor zaten. Bunlar hep sezon şeyleri, ödülleri. Yani Royal Pass açtım, yani sadece Royal Pass aça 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 büyüttüm. Ve o şekilde destansı gösterişi aldım. Destansı gösterişi de yakın zaman içinde aldım. Hemen üst kıyafetlerimize geçelim. Şu şekilde. Üst kıyafetlerimiz var. Çanta desenlerimize geçelim. Yine gördüğünüz gibi sezondan çıkma. Bu sezondan çıkma değil ve ben bunu da ilk defa <laughs> görüyorum. Güzel bir çantaymış. Ya ben de ilk defa çantalar görüyorum. <laughs> O şekilde. Böyle pantolonlarımız var burada. Güzel. Ayakkabılarımız var. Pek bir şey yok zaten. Burada da süsler var. Bunlar pek önemsiz zaten. Sonra silah bölümüne gelelim. Tüm silahlara bakalım. Zaten AKM var. Yükseltilebilir değil bu. Direkt AKM. Zaten sezondan gelme gördüğünüz üzere.
Bunların çoğu da sezondan gelme. Sadece bu yükseltilebilir. Bu da zaten bu sezon şeyi ve ben bunu hiç yükseltmedim. Bu bu şekilde şu anlık duruyor. Şu anlık M4'e basıyorum. Göstereceğim zaten sizlere de. Burada Scarlet'imiz var. Scarlet'de hiç yükseltilebilir bir silahım yok. M416'da şu var. Bunu da hemen laboratuvara giderekten göstereyim. 3. seviye, 4. seviyeyi yapmayı düşünüyorum. Ya da hatta yapacağım. Onun için biriktiriyorum. Şu an gördüğünüz gibi sol alt köşede görüyorsunuz materyal sayımı. Oradan onu 4'e ulaştırıp bunu da yükselteceğim. Bu arada hiç sıkıntı yok. Yani seviye 4 yapacağım. Çoğu şeyi size göstereceğim. Çoğu şeyi yükseltmedim. Ölüm efektine kadar almadım. Yarısı boşta duruyor. Çoğu şey o şekilde. Bunun ölüm duyurusunu alıp diğer silahlarıma basacağım. Sonra onları yükselttikten sonra bunlara M4'e geri yükselteceğim. Yani fullleyeceğim diyeyim. Hemen buradan çıkalım. Groza'mıza bakalım. Groza'da yükseltilebilir bir silahımız yok. AUG'da da aynı şekilde yükseltilebilir bir silahımız yok. QBS'de. M7'de Midilli'miz var. Bu yükseltilebilir. Bunu da seviye 2 yapmışım. Seviye 3 yapabilirim. İstesem çok rahat yaparım. Ama duruyorum, bekliyorum. Çünkü ilk M4'ü dedim içimden. Bunu da zaten M4'ü bitirdikten sonra direkt buna geçeceğim. Bunu da direkt seviye 3 yapıp seviye 4 ölüm mecazını alıp zaten büyük ihtimal bırakırım bunu kasmayı. Ondan sonra yani zamanla artık. Çünkü ben böyle direkt para basıp da oyunu <laughs> çıkartmaya gibi bir lüksiyetim yok. Günlük 10 UC oluyor. Onlarla açıyorum. Bu şekilde MK47 silah desenlerimiz var. G36C Sanhok'un <laughs> bir numaralı silahı diyemedim, konuşamadım. Burada bu Honey Badger. Bu yeni gelmişti. Zaten bu sezondan çıktı. Burada da AC32 desenimiz var. Keskin nişancılarımıza gelelim. Kar 98 var. Yükseltebilirim bunu. Bunu hiç yükseltmedim. Şöyle azami seviyesinde göstereyim. Bunu hiç yükseltmedim. Bunu zaten kırmızı para var ya, oynayanlar bilir. Kırmızı paradan çıkarttım. Hemen şu şekilde geri döndüğüm zaman şurada da M24 desenlerimiz var. M24 desenleri de çok güzel. Şuna çok bayıldım yani. Şöyle pembe falan aslında kız şeyi ama güzel bir stili var. Bu şekilde. AVM desenlerine gelince AVM deseninde pek bir haz ettiğim yok. Sadece bu güzelime geliyor. Bu zaten çok klasik bir sezon 17'nin deseni. 1094'te de varmış deseni. Bak bunu <laughs> bilmiyordum. Bu silahı pek kullanmadığım için. Ya, bu da desen değil yani. Burada da Mosin'de de çok güzel sezondan bir desen.
Hafif makineye geçelim. Uzi. Şimdi burada da göstereceğim. Uzi'de bir tane yükseltilebilir bir silah var. Hemen bunu şöyle laboratuvara açalım. Bunu şu an bassam ölüm duyurusunu alırım. Uzi'yi de kullandığım bir silah yakın fight'ta çok güzeldir. Herkes zaten oynayanların çoğu da bilir. Yakın fight'ta çok güzel bir silahtır. Ama ben bunun ölüm duyurusunu dediğim gibi M4'ten sonra göstereceğim. Hemen buradan çıkıyorum. Hani buradan sıralı bir şekilde gitsek daha iyi olur. Onun için sürekli gir çık yapıyorum. Şu an UMP'ye geldiğimizde UMP'de yükseltilebilir bir silahım yok. Aralarından bu çok hoşuma gidiyor. Şunu iptal edelim. Burada Victor desenlerimize geldiğimiz zaman şu şekilde Victor desenimiz var ama yükseltilebilir değil. Thompson'da yükseltilebilir var. Bunu full yaptım hatta. Bu azami seviyede. Ölüm duyurusu var yani pek bir şey yok. Ama bunu da güzel. Hemen geri dönelim. Burada Bizon desenimiz var. Bizon desenimiz de yükseltilebilir. Sezondan gelme ama ben bunu yükseltmedim diye hatırladım. Aa, yükseltmişim. Bak bunu bilmiyordum. Bunu da aslında yani zaten bununla şeye bassam Uzi'ye direkt yükselt ölüm duyurularını alabiliyorum ama sırayla artık bu şekilde göstereyim. Yani çoğu silahı basmışım, yarıda bırakmışım. Saçma. Ben de sonra saçma diyorum ama yapacak bir şey yok. Burada da sezondan kalma bir desenimiz var. P90'ı çok kullanırız. P90 affetmez. Yakın fight'ta çok güzel bir silahtır. Kullanıcıları da bilir. P90'da bu sezonundan çıkma olması lazım. Çok güzel bir silah deseni diyelim. Pompalılarımıza geçelim. Bu şekilde de pompalı desenimiz var. Yani klasik. Şimdi tek tek hepsini göstermiyorum. Klasik hani şunlar falan klasik olduğu için göstermiyorum. Bunlar zaten yakınlaştıraraktan bakabilirsiniz. S 1897'ye baktığınızda bu şekilde yükseltilebilir de var burada mesela, bak bunu görmedim. Bunu da aynı şekilde yükseltilebilirim direkt. Bu şekilde yükseltebilirim ama yok. Buna pompalı pek kullanmadığım için buna cidden gerek yok. S12K'ya baktığımız zaman da yükseltilebilir bir silahımız yok. Aynı şekilde DBS'de de sıradan klasik bir DBS desenimiz var. Sezon 18. Makineye geldiğimizde M249 var tabii ki size bildiğiniz üzere. M249'da sıradan desenler var. DP'de de aynı şekilde sezonlardan desen var. MG'de aynı şekilde sezonlardan. MG'de hemen bu deseni çok seviyorum. Hemen bu videonun sonunda, yani bir video <laughs> silah tanıtımının sonunda hemen göstereceğim. MG'de bir desen var. Çok güzel desen. Onu kırmızı parayla alıyorsunuz. Ben onu yerine gittim Kar 98 aldım. Az önce gösterdiğim yükseltebilir. Keşke onu alsaydım diyorum ama onu da en yakın zamanda alacağım. Tabancaya geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi klasik tabancalarımız var. Şöyle hemen Ben kısa kısa geçeyim size göstermek adına. Evet, şeyimiz ne uzisi ya? Akrepimiz tabi gördüğünüz gibi direkt yükseltebiliriz aslında ama bu dursun. Bunu için pek kullanmıyorum ben. Sadece önüme düşerse kullanıyorum. Yakın dövüşte de palala desenlerimiz bu şekilde. Tava desenlerimiz bu şekilde. Yükseltilebilir bir tavam yok. Uçak ne ya? <laughs> Bıçak da seviye 3 yapabilirim ama onu da aynı şekilde sonradan yapacağım. Arkadaşlar silahlarımız da buradan bitmiştir. Araçlarımıza geçelim. Tüm araçlar şeklinde. Motosiklet grubumuzda bu gerçekten şans eseri 10 UC'ye çıkarttığım bir motosiklet desenidir. Bu arada bunun altını çizeyim. Şu şekilde motosiklet desenlerimiz var. Bu şekilde. Burada da bunu da şeyde çıkarttım. Bu geçen sezon gelen RP'nin fulllediğimiz zaman çıkan şarkından çıkarttım. Güzeldi yani. Buggy desenlerimiz bu şekilde. Uaz desenlerimiz ikisi de yükseltilebilir. Uaz bu zaten Royal Pass'tan gelen Uaz, bu seviye 1. Bu da kendi şeyimle çıkartmıştım. Bunu da tabii gördüğünüz gibi şu şekilde yükselttim. Yani ön burada tabii sol altta da gördüğünüz gibi şeylerim yetmediği için bunu da en kısa zamanda en yüksek seviyeye uğraştıracağız. Hemen burayı kapatalım. Diğer uazımızda da açık uazımızda sıradan açık. Bu bir desen var. Teknemizde de civciv var. Çok sevdiğim bir desendir. Bu daha PUBG ilk başladığım sıralardan geldi yani. Burada da tekne desenimizde de bu şekilde bir güzel bir teknemiz var arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim bunları. Temada burada pek bir şey yok zaten. Bunu geçelim. Şu şekilde. Hemen o size bahsettiğim kırmızı şey demiştim ya, onu şuradan giriyorduk sanırsam, tam da şey değilim. Yok, buradan değildi. Özel tekliflere tıklıyorduk. Buradan hemen silahlar diyoruz. En alttaydı çünkü. En alta attım şu. Bu muydu ya? Bu değildi herhalde. Şimdi hemen bir bakacağım ne. Yeşil bir şey vardı çünkü, kaldırıldı mı yoksa? Yeşil bir şey vardı diye hatırlıyorum ama bu da olabilir. Yani bu da çok güzel bir desendi ama ben onun yerine Kar 98 deseni almayı tercih ettiğim için o şey oldu. Burada yani bu PUBG'de hani destansı bir şey istemek ya da almak isteyenler bu sandığı açabilir. Özel teklifler sandığı çok güzel. Yani UC'si de 170 UC, yani sıradan bir UC, diğer sandıklara göre güzel bir UC. Bu şekilde çıkartaraktan da alabilirsiniz arkadaşlar. Burada kısa bir özet olarak kanalıma Kısa bir özet olarak konuşamadım, pardon. Kısa bir özet olarak size hesabımı göstermek istedim. Bu aynı şekilde artık videoların devamı da gelecek. Arena videosu olsun, başka bir şey videosu olsun, sıradan sürekli video atacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bir dahaki sonraki videomuzda görüşmek üzere.